Arkadaşlar dünyama hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta üretilmeyen şeylere bakacağız. Düz dünya yaratıcı. Artık geldi. Üretilmeyen eşyalar. Şimdi Minecraft'ta üretilmeyen şey, eşyalara bakacağız arkadaşlar bugün. Çok güzel bir video yapacağız. Şu an Minecraft üretilmeyen eşyalar var. Ben kaç gündür liste yaptım böyle. Hatta yanında kağıt var listesi. Okuyacağım oradan. Arkadaşlar. Bu arada bayağıdır video çekemedim. Tatile gitmiştim. Şimdi bir tane eşya yapma masası alalım. İlk eşyamızı. İlk eşyamız. Bir dakika ben bir listeye bakayım. Neymiş? Tamam. Buldum. Şimdi kızıl şey lazım. Gerçi bunlar lazım değil. Bize yaprak lazım. Hep bundan lazım. Mesela bakın arkadaşlar. Beni an Dur, yumrusu nerede ya? Koy yumru yazınca çıkar mı? Dur, büyük harfle yaz. Sonra mantardan yapılıyordu. Dur, böyle alınmayı deneyelim. Bir dakika, mantar. Şimdi arkadaşlar. Şu mantar da olabilir. Pek hatırlamıyorum. Taktiği bilenler varsa. Ne geldi? Yumru nerede ya? Nereye geçiyor acaba? Çiçekler hangi bölümdeydi? Çiçek. Aldım.
Hayır. Bulamadım ben bir. Şimdi tamam. Mesela bunlar nedir yumrusu, yumrusundan yapılıyor. Yaz bunu bak geri çeviremiyoruz. Ama diğer eşyaları çevirebiliyoruz. Şu mızrağın da bir üretimi yok ama. Neyse. Onun üretimi yok şu anda. Ona geçmeyelim biz. Şimdi bir tane sandık gerekir. Bir tane. Tahmin ettiniz mi? Ne yapacağız? Üretim masasına, üretim masasına gelelim. Bu şeyle on altıda oluyor. Göreceğimiz üzere Ender sandığı dokuz obsidyen yapıyor. Yalnız böyle yapılmıyor bak. Bu daha mantıklı olmaz mıydı yani? Bunun üretimi var ama mantıksal olarak bakın bir dakika, bakın olmuyor. Ürün şeyimiz ise size iki tane şey var. Arkadaşlar bakın böyle çarpık kal. Böyle Nether'daki birincisi bunlarla tekne yapamıyoruz mesela. Ya ben bir kere Nether'a gitmiştim. Şey Nether'a gittikten sonra Enderman kesecektim öyle. Ya kesemedim ya, tekne almayı unutmuşum. Yaz bakın bunlarla yapılıyor diyor. Bunlarla yapılıyor diyorsanız yanılıyorsunuz. Bunlarla da yapılmıyor. Hocam siz sen ne yapmayı? Senin amacın ne? Hocam. Ne? Bir daha. Pazarın üretimi var ama şu biraz nadir. Baldan bir tane bulut söyleyin. Elmas. Şimdi aslında şimdi Bize sadece zümrüt lazım. Yapacağımı size tahmin etmişsinizdir. Şöyle yapmıyor muyuz? At geldi. Bakın. Zümrüt zırh yok oyunda ya. Ayrıca ayrıca diğer zırh yok. Zümrüt zırh yok. Bakın.
Güzel bir projeden bahsedeceğim size. kırk altı villadan oluşan Bosphorus Island projemizi tanıtıyor olacağım sizlere.
Mesela
E, projelerimizin hepsi kırk altı özel villa hepsi.
bir dakika, lapis arkadaşlar. Lacivert. Taş bloğu. Bir dakika. Ne, ne diyor geçiyor gerçekten lapis? Taş mı? Lapis. Ya bir dakika arkadaşlar, lapisten şey mi oluyor? Lapisten boya mı oluyor? İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Güzel bir
Bize daha fazla lapis lazım. Tahmin etmişsinizdir. Bakın lapis zırh oynuyor. Kızıl taş. Bunları atalım şöyle biraz. Boşta atalım şunları. Arkadaşlar biliyorum bunun mavi boya nasıl olabilir ya? Mesela
projeden bahsedeceğim. Güzel bir projede, çok özel bir bölgede Köy bölgesinde
mesela mesela odun, bir dakika, ben ne yapacaktım listeden bir bakayım, unuttum. Heh, kızıltaş.
Bosphorus Island projemiz. E, projelerimizin hepsi kırk altı özel villa
Bir dakika, kızıltaş niye yok? Hayır, red zone mu?
Bunların hepsi kullanım alanları e, çevre alanları
Hı. Odun. Arkadaşlar şimdi siz tahmin etmişsinizdir beni.
metrekare'den altı yüz elli metrekareye kadar arsa pay, paylarına sahip villalarımız. iki yüz otuz metrekareden altı yüz elli metrekareye kadar özel paylarına sahip.
Şimdi eğer bakın redstone zırh da oynam olmuyor.
Projemizin devre sıfır ve projemizin önünde tapularımız mevcut.
Elmas zırh oluyor, altın zırh oluyor. Kömür zırh, kömür zırh. Kömür zırh. Kömür.
Bağımsız havuz olmamıza rağmen ortak bir havuz sistemi de sunabiliyoruz sizlere.
Altın kömür.
Sistemi de oluyor tabii ki bunun yanında.
Şunları bir bırakalım.
Ama güzel bir projede, çok özel bir bölgedeyiz.
Boşa atalım.
Kenarköy bölgesindeyiz, Gömeç E, bölge çok yerleşken bir yer.
Ne? Bunu arkadaşlar bak.
Burası çok değerli bir proje.
Mojang bak. Eğer bu video arkadaşlar bu Mojang'ın duyması için abone olun, like atın. Yani bayağı bir izleyin. Tekrar tekrar izleyin yani.
Güzel bir projeden bahsedeceğim.
Bakın kömür zırh da oynuyor. Mojang bunun bakırlar.
Güzel bir projeden bahsedeceğim sizlere.
Bakır. Bakır var.
Gömeç.
Bakır bulabilirsem tabii.
Projemiz tanıtıyor olacağım sizlere. E, projelerimizin hepsi kırk altı özel villanın hepsi sadece bunların hepsi kullanım alanlarıyla çok özel ve e, güzel bir projeden bahsedeceğim sizlere.
Tamam şunları bir boş atalım. Kafam karıştı.
Bunun yanında e, tamamen çok özel bir proje, özel
Parent. Arkadaşlar bu arada parantern yapmayacağız. Yanlış anlamayın.
e, bölge çok değerli bir bölge.
Oyuna bakır havalandırıcı geliyorlardı o aklıma. Bakın bakır zırhlı olmuyor.
De oluyor tabii ki.
Bir sürü üretim olmayan şey var.
Tamamen çok özel bir projede,
Arkadaşlar.
Kenarköy bölgesindeyiz.
Şimdi arkadaşlar bu sefer yani bu sefer zırhları
Özel bir projede, çok özel bir bölgedeyiz.
kap mesela kaplumbağa mesela kaplumbağa zırhı bundan yapılıyor değil mi? Ha doğru tamam. Tamam arkadaşlar. Ve bu su
Bölgenin muhteşem bir havası, muhteşem bir oksijen içindeyiz. Ee, burada e, yaşamayı hepinize tavsiye ederim.
arkadaşlar. Bir dakika ne yapacaktık? Bir dakika şunun şey oluyor muydu?
Çünkü elle tutulur bir şey sunuyoruz biz sizlere burada. Tabii ki e, kafanızda soru işaretleri olabilir. Acaba mı olabilir?
Boyayabiliyor muyduk? Merak ettim.
Bulunuyoruz. E, gelip sorularınızı sorup e, öğrenebilirsiniz.
Boyayabiliyoruz. Evet boyayabiliyormuş. Ona kendi adır.
Hem de benimle iletişime geçip kafanızda olan bütün soru işaretlerine cevapları alabilirsiniz.
Şimdi, şimdi arkadaşlar. Bakın eğerin de üretim yok. Şimdi üretim olmayan şeylere baktık. Ne? Odunun da bir üretimi yok. Mesela Arkadaşlar. Şimdi bakın. Mesela baksana. Yanlışlıkla bakın. Odunları da tahtaları da geri oduna dönüştüremiyoruz yani. Mojang bunu eklesene teşe. Oluyor mu? Şimdi arkadaşlar bu da olmuyor mesela. Bakın. İnce camlarda geri dönüştüremiyoruz yani. Geri dönüştüremiyoruz gerçekten. Ben pek üretimi bilmediğim için arkadaşlar genelde şey arama duşuna. Büyü masasında mesela bir dakika. Bir dakika neymiş ben bir listeden bakayım. Mesela arkadaşlar son niye artık bir ne mesela yosun istiyorum bir tane yosun. Arkadaşlar mesela bu yosun halısı. Yani yosundan yosun halısı yapabiliyor muyuz? Nasıl yapılıyordu halı ya? Unuttum, şöyle yapıyor sanırım. Teker teker deneyeceğiz. Şöyle miydi? Ben unuttum. Mesela arkadaşlar mesela yosun halı yaptık. Bunu geri dönüştüremiyoruz. Soluk yosunu. Bakın. Önceki videomdan hatırlarsınız. Mesela arkadaşlar yani. Şu anda gördüğünüz gibi. Bir dakika reçine ya. Arkadaşlar bundan da zırh olmuyor. Bakın bir dakika zırh oluyor muydu? Olmuyordu. Keşke olsa ya. Türkçe adı yok bunun. Mesela üretemeyeceğiz biz bir şey daha. Öyle yapılıyor sanırım. Mesela arkadaşlar bu zaten bu Minecraft'ta olmayan bir şey zaten. Kek miydi? Kek alıyoruz. Bir tane de mum alıyoruz. Bilmiyorum. Mum. Bak Minecraft'ta bile yok bu eşya. Doğum günü pastası olmuyor arkadaşlar. Keşke olsa. Güzel, tamam. Şimdi bir sürü Elytra lazım. Elytra için de bir dakika. Beyaz bir şey lazım. Beyaz değil de gri. Gri yok. Bir dakika. Gri bir dakika. Nerede? Mesela arkadaşlar elden niye yapım yok? Ekran da yapımı yok da ona mesela şöyle ekranın yapımı olamaz mı yani? Tam da evet bu şekilde. Minecraft'ın bedava. Şu an sanki. Bir dakika arkadaşlar, mesela şu kılıçları bir dakika. Arkadaşlar bu arada şimdi yaptık ya. Şimdi şimdi böyle saçma sapan üretimi. Mesela üretimi olmadı. Mesela tahta kılıçta tahta kılıç yapabiliyormuşuz. Ama bunu bak bunun gücü az olmasa bile yani. Hatta ortaya hatta bunu atıyorum yani. Böyle bir üretim olamaz yani. Siz boşuna harcamayın. Kırılmazlık büyüsü basın. Bakın mesela yine oluyor. Yani böyle birazcık saçma sapan bir üretim. Saçma sapan üretimlere bakmayacaktık ama bunu göstermek istedim. Mesela gürs. Rüzgar çubuğu lazım bize. Bu gürs yerine. Mesela rüzgar, mesela örs yapılıyor ama bay örs dedim. Neydi? Gürs, gürs ismine çok benziyor. Arkadaşlar niye böyle yapılıyor? Niye böyle yapılmıyor mesela? Niye böyle yapılmıyor mesela? Anlamıyorum gerçekten bunu. Sanırım birazcık. Arkadaşlar mesela şunun da üretimi yok, bir dakika. Ne? Ne yapacaktım? Nerede?
Mesela bir tane arbalet lazım. Arbalet istiyorum. Bir tane de havai fişek. Zaten ne üreteceğimi tahmin etmişsinizdir. Bir dakika. Üretilmiyormuş. Yaz altın. E bir dakika ya. Benim kafam karıştı. Mesela niye böyle altın elmayı üretemiyoruz? Bakın. Bakın şey altın elmayı üretemiyoruz ama bir yani aslında alt eskiden üretebiliyorduk. Bakın şöyle üretim. Olmayacak tabii ki biliyorum. Bak. Tamam, şimdi bunu ortaya koyuyorum. Bakın olursa altın bloklarla yapılıyordu. Bakın ne olmuyor işte. İşte mesela üretimi saçma sapan bir üretim. Bakın bu aynı şey zırhlar için de geçerli. Neyse arkadaşlar. Elmas, elması geri dönüştürebilirsek keşke ya. Bir dakika benim kafam karıştı. Rüzgar saldırısı var. Amatist'in mesela ama Amatist bunu buradaydı. Amatist'in niye böyle bir? Mesela Amatist'in bu üretimi niye böyle arkadaşlar? Bakın listeye baktım. Hatta yanlış şey var. Mesela düzen küçük düzen yapıyoruz. Yapabiliyor muyuz? Bakın küçük düşen yapraktan büyük düşen yaprak yapamıyoruz. Bu da saçma sapan bir tarif. Yapamıyoruz. Mesela bunu da üretimde hiçbir şey bakın. Bunu da küçüğe dönüştüremiyoruz mesela. Bunlar saçma sapan. Mesela açelya'ya çiçek lazım bir tane bize. Çiçekli açelya'yı normal açelya'ya dönüştüremeyiz. Yalnız bunu çiçek. Mesela buna çiçek.
Arkadaşlar üretemiyoruz. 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 Benim ne üreteceğimizi bilmiyoruz. Mesela Mesela arkadaşlar yani hiçbir şeyin üretimi yok artık. Hiçbir şey, yani bunların üretimi yok. O. Hiçbir şeyin derken yani bir dakika kapılar bile geri dönüştüremiyoruz. Bakın böyle kapı da yapamıyoruz. Böyle kapıları kırıldık geri tamir edemiyoruz. Gerçi kapılar kırılmaz da Minecraft'ta arkadaşlar gerçekten. Arkadaşlar ben bilmiyorum işte bu Minecraft ya. Kapatıyorum ben. Tezgah. Mesela şunun şu da crafting table'a çok benziyor da. Mesela yazı tahtası ne işe yarıyor? Veya uğursuz sümen anahtarı. Ya T N T mesela. Arkadaşlar T N T neden böyle yapılıyor? Kum ne alaka? Evet arkadaşlar şimdi son bir üretimimiz kaldı. Ben bir bakayım üretimimize. He tamam. Sonuncusu sürpriz olsun. Sonuncu son bir dakika. Öf. Tamam. Mesela bakın. Yani normalde iksir standında tabi bilenler için bu zayıflık iksiri olur ama olmuyor bakın. Diğer iksirlerin tarifini bilmediğim için. Neyse arkadaşlar hepinizi çok seviyorum.